Sanırım hepsini alacağım. Sipariş veriyorum. What? Aa, kapıyı çalıyorlar. Muhtemelen oh, bir yeah. paket geldi. Tamamdır. Kim var? Oh. Aa, kurye merhaba. İşte paketiniz. İyi günler. Aa, kocaman. Pekala. Hadi açalım. Hadi şu eski şeyi atalım. What? Yardıma ihtiyacı var. Hadi. Bunu birlikte yapalım. Yeah. Ben de çöp ile ilgileneceğim. Onu kaldırmamız gerekiyor. Tahtalara ihtiyacımız olacak. Ve bu işte. Okay. Tamam. Şimdi bunu böyle vuracağım. Profesyonelce yapacağım. Birkaç hareket ve hepsi hazır. Aa, elbisemin ne oldu? Benim pembe güzel elbisem. Turuncuya bayılırım. En sevdiğim renk Ve tabii ki duvarları da mavi yapacağım. Bu çok güzel olacak her şeye boyayacağım. Harika. Muhteşem bir ismen. Boyayı da kaldıracağım. Burada yeterince yeşil renk yok. Yeşil duvarlara bayılıyorum. Ve daha parlak şeyler severim. Çok güzel. İşte böyle daha iyi. Ee, bunu neden yapıyorsun? Ben kesinlikle çok severim. Ama bu duvarları biraz süslemem gerekiyor. İşte baksanıza çok daha güzel oldu. Birazcık tararım. Böyle çok daha iyi olacak. Ve daha dikkatlice. Aa, bir şey damlıyor. anlıyor. Hmm, güzel turuncu renk muhteşem. Pekala kızlar her şey hazır. Uyuma vakti. Ay, çok sert. Başım döndü. Ah, ne yapsam? Ah, bir fikrim var. Biraz egzersiz yapalım. Sopayı da aldın. Peki hala geliyor musunuz? Ne var sende? İşte gelsene üst kata yastıkları koymama yardım et. Neden olmasın ki? Ne yapacağımı biliyorum. Bu yastığı alacağım. Yakala. Harika. Teşekkürler. Evet tam isabet. Ben de bu yastıkları istiyordum. Tamam bir tane daha. Harikadır. Birisi de eksik. İşte burada al şunu. Nerede? Yakaladım. Oh, hayır kabul ediyorum. Yanlış yaptım. Ne böyle? Bu benim biyoloji ders kitabım. Üzgünüm. Şu an istemedim. Bugün suçum değil ama ben şimdi gitsin. Aa, ne oldu? Bu ne böyle? İlginç bir kutu. Bunu açmam gerekiyor. Ama önce yatağıma koyacağım ki kimse fark etmesin. Orada çok ilginç bir şey var kesin. Vay canına güzellik. Basketbola bayılacağım. Basketbol ve spor benim en sevdiğim şeyler. Bakalım başka ne var? Evet bunun da süsleyebiliriz odamı. Halter mi? Onsuz ne yaparım? Aa, buldum. Buraya sıcağım ve en sevdiğim bambulları üzerine takacağım. İşte böyle. Ben güçlüyüm. Okay. Çok güzel. O odasını ben de istiyorum. Mavi kutuda ne var? Aa, evet kitaplarım için güzel bir raf. Evet böyle sanat, astronomi ve Japonca ders kitaplarımı buraya koyacağım. Ve tabii ki ampulleri de asacağım. Yoksa nasıl okurum? Karanlıkta okumayı sevmiyorum. Çünkü gözlerim yoruluyor. Aa, en sevdiğim oyuncak. İşte yastıklara ihtiyacım olmalı. Tamamdır. Ve burada coğrafı harita olacak. Onu buraya yapıştıracağım. Muhteşem, hey. çok iyi. Uyuyabiliriz artık. Oh, Güzellik yapmalıyız. Peki ya bende ne var? Tabii ki burada yeterince mücafer yok. Elebilmem için böyle figür şişireceğim. Okay. Ay, ya öldüm, nefes alamıyorum. What? Hey, ne yapıyor ya? üzerinde muhteşem pembe flamingo şişirdim. Ayrıca pembe yastık da var. Çok havalı olacak. Başka ne var? Lebekler <laughs> ve pardiyolar müthiş. Ayrıca kalpleri de yapıştıracağım. Çok romantik. Şimdi burası çok eğlenceli, yumuşak ve rahat. <laughs> hmm, bakın harika iş çıkardınız. Bakalım yeşil kutumda ne var? Let's yeni hmm, genç bir şey. Hepsini böyle yapıştıracağım. Aa, bunlar da odam için mükemmel. Süper buraya asacağım. Burada raf olmalı. Lav lambası. Harika. Kuyu yeşil yastıklar yatağıma stil katacak. Sadece muhteşem. Ben bir şeyler yemek istiyorum. Buldum. Sipariş edeceğim tabii ki McDonald's'tan. Yummy. Aa, geldi bile. Çok güzel. Merhaba. Sipariş için teşekkürler. Hoşça kalın. Gideceğim. Sonunda yiyeceğim. Ne var burada? Aa, kirazlı mm. ve okay. kek. Çok lezzetli bir şeysin yiyeceğim. What? Yeşil benim rengim. Çabuk buraya ver. Tamamdır. No. Yok. Tamam neyse bakalım başka ne var? Hamburger. Mavi pakette. Onu istiyorum. He, bu benim için. Onu bana ver mavi. Harika. Ay, salatalı çörek en sevdiğim. Tamamdır. <gülüyor> <gülüyor> oh, ya ben ne yiyeceğim? Aa başka bir hamburger daha var. Harika. <laughs> Ay görmeseyse sessizce yiyeceğim. <laughs> Hayır. gördü. <laughs> Al tamamdır. Of kötü işte. <laughs> ne kadar lezzetli. Tam da acıkmıştım. Burada bir şey kaldı mı artık ya? Siparişimden bir şey kalmadı. Nasıl oldu ya böyle? Aa, hadi sallayalım. İşte vay. Peki ne yiyeceğim? Sos mu? Hmm. Dünyadaki en lezzetli yemek değil. Ama neyse tadına hadi bakalım. Yani fena değil. Böyle yiyeceğiz işte. Ya yani ne yapacağım? Bu değil, bu da değil. Ah, bu ne böyle? Ah, telefonumun şarjı bitmiş. Peki ne yapacağım? Çok sıkıcı. Kızlar ne yapıyor acaba? Hepsi telefonlarında oturuyorlar ya. Of ben bir şey buldum. şey kutuma bakalım. Ha, i̇şte bu. Anlıyorum eğlenceyi. Gerçek havalı televizyon. Yay. Rahat odama zar zor sığdı. Ve de şık Sonya PlayStation'ımı koyacağım. Okay. İşte şimdi oynayabilirim. Hey kızlar. What? Oynamak isteyen var mı? PlayStation'ım var. Okay. Ha, evet ben geliyorum süper. Hadi eğlenelim. Al bu senin için. Okay. Harika. Ne oynayacağız? Şimdi seni yeneceğim. Hayır ben seni. Evet. Uçak havalı. Hayır, orada neler oluyor? Ben de istiyorum. Birlikte yapalım. Bakalım <laughs> ne varmış orada? Merhaba kızlar. Hello. What? Hmm, daha önce gelmeliydiniz. <laughs> oh, ya ne yapacağız? <laughs> Aa, benim bir fikrim var. What? Ne demek istiyorsun? <laughs> Bak elinde ne var? pembe monitör. Ama hepsi bu kadar değil. Sadece ikimiz için güzel VR gözlüklerim var. Ve özel uzaktan kumandalarım. Şimdi inanılmaz derecede eğleneceğiz. Benimle Minecraft oynar mısın? Harika. Süper. Bu PlayStation'dan daha eğlenceli. Pekala. Hadi bakalım. Al kumandayı. Şimdi güzel eğleneceğiz. Vay be bak ellerinde ne var? Minecraft VR oynuyorlar mı? Vay canına ben de istiyorum. Ben de hadi bir bakalım. Merhaba kızlar. Aa. Ne? Neden bizi rahatsız ediyorsunuz? Hayır zaten Ne kadar kabalar oynamamıza izin vermediler. Peki. Pekala şimdi ilginç bir şey olacak. Donat istiyorum. Bana donat hazırlayın. <laughs> Bu kolay bir şey. Okay. Tamam yapacağız. İyi seçim. Ye? yemek yapmaya başladılar mı? Peki hala hamur hazır. Donatları özel bir şekilde keseceğiz. Üç tane. Tam gereken. Tavayı ısıtmanın zamanı geldi. Asıl önemli olan doğru sıcaklığı ayarlamaktır. Daha fazla yağ. Tamam. Oh, Evet kolay görünüyor. Hop işte. Tam büyük kendini kalp krizine sokma. Sakin ol her şey tamamdır. Oops. Sırada ne var? Ya kesinlikle öyle. Tamam sanırım bu kadar yeterli olacak. Şimdi ısınmasını bekliyoruz. Ne? Zaten kızarttınız mı? Tamam o zaman ben de koyacağım. Bir, iki, üç, Kabus. Ya fışkırıyor ve ısırıyor. Oh Tom tamam, neden bu kadar çok döktün çoğunu? Yani. Awesome. Evet mı kurtarmalıyız. Ne kadar korkunç. Sanırım bir şeyler ters gitti. Donatlarım mahvoldu. Hayır. Bu bir başarısızlık. Üzülme tatlım. Hadi ama. Ama benim donatlarım neredeyse hazır onları süsleyeceğim. Buradan keseceğiz. Evet. İnsan gözleriyle yiyor. Bu nedenle dış görünüş en önemli şeydir. Her şey mükemmel olmalı. Bellissimo. Evet evet oldukça iyi. Ama donatların süslemeden bile iyi olacak. İşte böyle. Çok iyi iş çıkardınız ya ben. Bir fikrim var. Biraz peynir. İşte böyle. Ve onu Donald tamam. şeklinde dökelim. Süs için de en sevdiğim çitosu alacağım. Biraz çekiç işi. Oh, ne olduğunu biliyor mu acaba? Tamamdır. Onu süs olarak kullanıyorum. Go. Hadi. Evet güzel olmalı. Harika görünüyor. Ama bir şey eksik. Aa, büyük anne bunu senden alabilir miyim? Tamam al şunu. Teşekkürler. Tavayı atabilirsin ama ocak işe yarayacak. Sonra folyoya ihtiyacım var. Pekala peyniri doğuklarımı saracağım. Ve onları doğrudan ocağın üzerine göndereceğim. Bekleyelim. Görünüşe göre her şey hazır. Servis yapabiliriz. Harika. E, nerede kaldınız? Vay ne kadar havalı ve çok farklı. Bununla başlayacağım. Vay lezzetli görünüyor. Vay be ve içinde de dolgu var. Bu gerçekten lezzetli. Peki hala burada ne varmış? Güzellermiş. Deneyelim. Sade bir donat mı? Peki değil. Bu ne peki? Vay canına bu peynirli donat. Bu harika resmen. Yine de tatlıyı daha çok seviyorum. Şef sen kazandın. Evet biliyordun zaten. What? Pekala. Sıradaki sandviç. Sorun değil. Hayır beni okay. Oh, bunu biliyorum. Ama tatlı bir sandviç yapacağım. Biraz Nutella ihtiyacım olacak. Tamamdır. Sürelim. Hazır. Bundan sonra marshmallow'ya ihtiyacım var. Hadi. Mükemmel. Harika. Ve tabii ki çikolata. Oh, Ayrıca kuşağı jelibonlar da eklemeliyim. Sosu unutma. Güzel olacak tatlı ve güzel. Hazır. Birazdan şundan ekleyelim. İşte böyle. Hazır. I've got it bu ne kadar şeker. En sıradan sandviçimi yapacağım. Biraz jambon, peynir. Ve geriye kalan tek şey hepsini kızartmak. Awesome. Harika. Okay. Ve şimdi çeviriyorum. Ve hazır olacak. Tanrım hiç ilginç değil. Pekala. Ekmek iyice kızartırız. Perfecto. Marul yaprağı. Domates. <laughs> ve şimdi... Sandviç ve etsiz mi? Bu ne böyle? Gizli içeriğim <laughs> Fransız halyangozları. İşte böyle. Korkunç. Bu güzellikleri kabuğundan kurtarmalıyız. Şu an kendimi kötü hissedeceğim. <laughs> lezzetleri asla anlamayacağım. Ayrıca kabuklar da var. Bu midye sandviçime çok yakışacak. Bu iğrenç bir şey. Vay canına çok korkunç. Buna yüksek mutfak diyorlar. Bir şey eksik. Tabii ya. Dor blue peyniri. Deniz üzümleriyle harika gidiyor. Bu kadar yeter. Bu son damlaydı. Büyük önlü doyun. Oh, man. Pekala işte hazır. Çabuz. Peki ne var? Hazır mısınız? Vay canına, güzel sandviç. Bununla başlayacağım. Ay! Bu ne? Bu iğrenç bir şey. Korkunç. Berbat. Oh no! Bu daha lezzetli görünüyor. Deneyelim. Nefis. Tatlılara bayılırım. Çok lezzetli. Pekala sonuncusu. Ne kadar lezzetli. Bu süper resmen. Büyük anne çok iyi. Tebrikler. Yaşasın. Yaşasın. Peki sırada ne var? Şimdi Sezar istiyorum. Süper. Sonunda. Peki ne ki o? <laughs> Hadi başlayalım. <laughs> Domatesleri kesmek göründüğünden daha zor. Bu ne böyle? <laughs> Dayanın domatesler. <laughs> Sizi göstereceğim. <laughs> hey ne yapıyorsun sen? <laughs> Dikkat et genç adam. Bu çok kolay. <laughs> Bak. Bir ve iki. Bir ve iki. Bir ve iki. İşte hazır. Marul yapraklarına ekliyoruz. Peki tavuk olmadan olamaz tabi. Bol bol. Hazır. Harika. Beceriksizler. Bir fikrim var. Biraz taze roka. Ve bol miktarda tereyağı ekleyelim. Hepsi bir karıştırıcıda. Ve iyice çırpalım. Açıyoruz. Hazır. Kendini beğenmiş. Işık bir tencere ihtiyacınız olacak. İçine her şeyi döküyoruz. O ne yapıyor ki? Hiçbir fikrim yok. Çok garip. Tamam neyse. Büyük bir şırıngal bir tüp. Ve sihir oldu. Moleküler mutfaktan sosis. Okay. Marul yapraklarını. Domatesleri. Ve tabii ki tavuk. Bu tür parçalar oldukça uygundur ve biraz kreker. Ve tabii ki peynir. Çıtır çıtır olacak. Hazır. Bingo. Kesinlikle neredeyse unutuyordum. Biraz peynir rendelemeliyim. İşte böyle. Hey neler oluyor? Sebzeleri kesmek çok eğlenceli. İşte. Yine işe yaramıyor. Buldum. Bende harika bir sakızım var. Onu marul yaprağı olarak kullanacağım. Okay. Marmelat gözüyle süsleyeceğim. Marshmallow. Ve jelibon solucanlarını ekleyeceğim. Çılgınlık. Hazır. Bu ne ya? Kit hazırız. Pekala bakalım. Şununla başlayacağım. Aa, peki ne bu? Ay berbat bir şey. Kesinlikle hayır. Burada neyimiz varmış? Evet. Sade salata. Sıra dışı bir şey yok. Ve burada ilginç bir şey var. Hı? Ama bu çok lezzetli. Bu kesinlikle kazandı. Yaşasın. Evet. Zafer.